Arkadaşlar, kanalımın adını beğendiniz mi? Adım bundan sonra Kadıköy Balinası, Balina Balina. Ben zaten bunu balina yapmak istedim. Zaten gerçek hayatta ben balinayım. Beni görürseniz beni balina diye kaydedin, tamam mı? Balina, Kadıköy balinası. Arkadaşlar inşallah Kadıköy oyya yapacağım bundan sonra. Yani oyya demek Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde kazanıyor demek. Oh yeah. Oluyor lan oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah diye bir şarkıdan çıkarttım. Oh yeah, oh yeah diye bir şarkı. Bu ne yapıyor lan? Benim adım Mahmut. Ne oluyor lan? Ne oluyor arkadaşlar? Bundan sonra sizin adınız Değerli. Olmuyor mu ya? Şarkı çıkartayım mı arkadaşlar? Kaza düşüyor mu? Arabadan iniyorum, Mayıs'ayı kesiyorum, size geziyorum. Ulan ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor çocuğum. Lütfen atayım mı? Selamun aleyküm baba. Aha. Aha geldik. O yere, eski yere. Abi bir abone olun ya. Ayıp olmuyor mu ya? Ayıp oluyor değil mi ya? Hakikaten. Ha. O videodayız.
Profesörüm ben buradayım ben.
Arkadaşlar Hamza. Selam de.
Selam.
Arkadaşlar yanımda Hamza var. 5 yaşında. Ben 8'im.
Oğlum seni.
YouTube. Bak şimdi. Hamza'ya kanal açacak mı? 5 yaşında. Ama yanında ben olacağım. Kabul müsün YouTube?
Evet.
YouTube'a diyorum Hamza, sana demiyorum. YouTube'un yapımcısı sen olsan neyse. Hadi bu başlayalım bu. Ben eski Fortnite oyuncusu. Şaka yediniz değil mi? Daha yeni başladım Fortnite'a. Bana Fortnite'a YouTuber öğretti bir tane YouTuber. Siz o YouTuber'ı boş verin. Serdar 100 YT. Kanalın adı.
Serdar 100 YT. Paya paya istiyorum, sigara fişek diyorum ya. Aha. İbo yapma İbo. Araba dedi diyor. İbo'yu kesiyor. İbo neredesin İbo? Aa İbo. İbo. Reyhan'dan İstanbul'a arabaya biniyorum. Arabada dinliyorum manita. Sarı görünce yolumu çeviriyorum. Mum, mum. İbo, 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 İbo. İbo neredesin İbo? İbo ben sana demedim mi lan? Ne oldu İboş? İbo bak beni öldürme bir like ya. Ha İbo. İbo'yu gördünüz mü beyler? Kadın tüfeğiyle ona sıkacağım. Aha. Sıraya fişek diyorum. Para para istiyorum ben. Deplasman oyuncusuyuz bu. Ben öyle bir oyuncuyum ki. Aha. Burada da diyor. Para para istiyorum. Kaya fişek. Rahatladı İstanbul'u. Neden sıkıyorsunuz lan? Allah'ım bir şey oluyor. Ama ne? Oğlum gel. Çok, çok güzel oynuyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Allah'ım neydi günahım? Adam hileydi ya. Bir gün yoktu bu oyunda. Gelmiş bilmiyordum. Fortnite tıklayacağız mı? Fortnite oynuyordum. Ahmet Fortnite'da ben. Paya paya istiyorum kardeşim. Ben bir daha oynamayacağım Fortnite. Şimdi bir beni bekleyin, geliyorum, hiç açık değil. Oyun değiştirdim beyler. GTA. GTA. LTS. GTA. Aferin oğluma.
G T.
Bunu biz bir saat oynuyoruz.
Keep your family together. Keep off the internet. This message brought to you by Citizens United Negating Technology for Life and People.
Enes Batur araba sürüyor.
Balinayım abi seviye. Kaç seviyeyim ben? Anne kaçamıyorum.
Watch for big bodies, son. My knuckles getting tight, son.
My hairstyle.
Quick in, quick dead.
I got an Oedipus complex.
But you still love the camera.
We get a move on, please.
Abi
Want the thing.
Me.
Travis Nick.
Log on and have it at your door the next morning. Log on to ammunition.net. Try our motion sense. Oh. Y2K, it's coming, and you'd better be ready. Log on to ammunition.net now. Protecting your
Fucking close, y'all.
I'm trying to.
By the silence, I just wanna go outside. Keeping me in this house of glass.
Neredesin bırakayım?
To see when I'm gonna crack.
Neyse başkası. Ne oluyor lan? Aa, çıktı. Ne oluyor? Ya yaşlanmışsın ben seni be.
I could put a
Gel abi.
Don't mess with me again.
Nasıl? Nasıl kolay var?
Get jacked, not killed.
It's all about your pride. Yeah, I keep dreaming, everything's gonna be alright.
Nana. Hayır da benim
Yeah, I keep dreaming everything's gonna be alright.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Still.
Watch it, yo.
I'm an ex-Marine, dickhead.
Benim öldüm lan. Ne oluyor, ne oluyor? Ya bana biraz
I don't do.
I run away, you begged me to stay, but there was nothing, nothing, nothing.
I bet you're an immigrant.
Hey, pretty boy.
Sen önümde olsaydın seni var ya. Motorcu, motorcu.
Kick somebody ass.
Disco.
Fool fit double with more Arson.
Ya.
This.
I learned it on the internet.
Broken families begin in one place, the internet. Don't get into a traffic accident on the information superhighway. Keep your
Ne oluyor?